Muğla'nın Ula ilçesinde 50 yaşındaki Berin Nalcı, yıllarca babası olarak bildiği Mahir Ayyıldız'ın aslında biyolojik babası olmadığını öğrenince hukuk mücadelesi başlattı. Berin Nalcı 48 yıl boyunca Mahir Ayyıldız'ı babası olarak bildi. Ancak bir yıl önce ablasıyla yaşadığı bir tartışma hayatının en önemli gerçeklerinden birini keşfetmesine neden oldu. Ablası tartışma sırasında ona "Babamın hissesine girme, sen babamın mirasçısı değilsin" dedi. Bu sözlerle büyük bir şok geçiren Berin Nalcı, gerçeği öğrenmek için avukatına başvurdu. Hukuki süreç başlatılırken Berin Nalcı önce soybağı reddi davası açtı. Yapılan DNA testinde Mahir Ayyıldız'ın biyolojik babası olmadığı kesinleşti. 41 yıl önce cinayete kurban giden Mustafa Uyanık'la anne Fatma Ayyıldız'ın mezarı 3 Mayıs'ta açıldı. Mustafa Uyanık'la Fatma Ayyıldız'dan alınan örnekler, Berin Nalcı'dan alınan örneklerle karşılaştırıldı. İzmir Adli Tıp Kurumu'nda yapılan DNA testi 1 Şubat 2025'te sonuçlandı. DNA testinde Nalcı'nın biyolojik babasının Mahir Ayyıldız tarafından öldürülen Akyaka'nın en zenginlerinden, adı sokaklara bile verilen Mustafa Uyanık olduğu anlaşıldı.